Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle güzel rengarenk bir bere çalışması yapacağız. Gerçekten çok kolay. E, zaten hani çok böyle e, zor bir model seçmiyorum dikkat ederseniz. Önceki videolarımı da eğer izlemişseniz herkesin yapabileceği, e, rahatlıkla olabilecek modeller seçmeye çalışıyorum. Çünkü çok karmaşık olması da e, bir anlam ifade etmiyor. Bu sefer herkes öremeyecek. En azından hem güzel olsun, e, hem böyle kolay olsun istedim. Ve şöyle güzel bir model tercih ettim. Aslında model bildiğimiz trabzan ama şöyle göstereyim sizlere. Bu trabzan çaprazladığımız için şöyle farklı bir görüntü olmuş oluyor. Böyle aralarına boşluk varmış gibi duruyor. Şöyle güzel bir model olmuş oldu. Ben bunun normalde e, bir, bir elbise yapmıştım. Elbisenin robasında kullanmıştım. Bir sıra trabzan, bir sıra bunu yapıyordum ben normalde. Dedim ki bir ardı ardına yapalım, bakalım nasıl olacak. Denedim ufak bir parçada ve gerçekten çok hoşuma gitti. Dedim ki bir de bunu renk renk yapayım, bakayım nasıl olacak. Hem iplerim vardı biraz. E, az az kalmışlardı önceki berelerden. Dolayısıyla onları değerlendirmiş oldum. E, çok da güzel oldu gerçekten. Ben çok beğendim. Şöyle göstermek istiyorum size. Ve gerçekten dediğim gibi çok da kolay. Şöyle. Trabzan yapmayı biliyorsanız bunu hemen böyle, yani ben bunu başladım. Ee, yani bir günde bitti. Bir günde tabii full örmüyoruz tabii ki. İlla ki dinleniyoruz vesaire. Hani bir günde bir normal ev işi yaparken bile değil mi? E, aralarda yaptığınız zaman mutlaka e, hemen olacak bir şey. Yani oturup başınıza ördüğünüz zaman bir saatte, hadi diyelim eliniz yavaştır, iki saatte rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Ve gerçekten çok keyifli. Böyle her sırada da renk değiştirince bu rengi yapayım, hadi bir de şunu yapayım diye diye bu şekilde ilerlemiş oluyor. E, ben gerçekten çok beğendim. Bu renk uyumunu da çok sevdim. E, biraz tereddüte düşmüştüm acaba olur mu diye ama e, çok da güzel oldu gerçekten. Ben çok beğendim. E, şimdi ben burada renk renk yaptım. Siz tek renk yapabilirsiniz. Her sırada başka renkler değiştirebilirsiniz. Yani o size kalmış bir şey. Ben bu şekilde değerlendirdim. İplerimin durumuna göre baktım, ayarladım. E, bu şekilde güzel bir berem olmuş oldu. Dilerseniz neler kullanmışım hemen onlara bir bakalım. Sonra yapımına başlayalım. Evet, beremiz için kullanacağım ipleri hemen göstermek istiyorum. Elimde kalan ufak tefek ipler var. Onları kullanmak istiyorum ben. Şimdi bakın şöyle bir mavi renkli ipim var. Önceki berelerimden yine kalan bir e, kısım. Sonra sarı bir ipim ve birazcık da pembe bir ipim var. En azından birkaç sıra beni idare edecektir diye düşünüyorum. <laughs> İnşallah yetiririm bunları. Yani bunların hepsi yeter. E, sıra ayarlaması yapmak gerekiyor. Bunları kullanacağım ben. Siz istediğiniz renklerde ya da tek renkte kullanabilirsiniz. Hemen şuradan bahsetmek istiyorum sizlere. İlk sırada sihirli halkaya on iki tane trabzan yaptım. Sonra her yuvaya çift battım. Bakın gözüküyor zaten.
Şöyle. Sonrakinde bir tek bir çift, bir tek bir çift bu şekilde ilerledim. Sonra iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift, beş tek bir çift yaptım. Ve arka sırayı normal sık iğne olarak döndüm ve ön sıraya geldim. Hani siz bu kısmı trabzan olarak da yapabilirsiniz veya arka sıradan devam edebilirsiniz. O da olabilir. Şimdi modelime başlıyorum. Yine önceki berelerimde hani şu kısmı detaylı anlattığım için burada anlatmadım. Yine oradan bakıp hani nasıl yaptığım hakkında bir bilgi sahibi olabilirsiniz. üç zincir çekiyorum. Şimdi şuradan iki taneyi, yani şurada bu arada şunu söyleyeyim. Çift sayıda olursa ilmeklerimiz daha iyi olacak. E, çünkü çaprazlama yapacağız. Çift sayıda olması her zaman daha iyi. Şimdi geldim şuraya. üç zincir çektim. Bu benim bir trabzanım. Bir sonrakine batıyorum. İkinci trabzanım. Sonra şu ikisini çaprazlayacağım. Bunu nasıl yapıyorum? Şu iki tanenin bir tanesini örüyorum. Sonra geridekini örüyorum. Bakın bu şekilde çaprazlamış oldum. Sonra yine ikisini çaprazlayacağım. Bir atladım, bir taneyi ördüm. Sonra geridekini örüyorum. Bakın böyle minik minik çaprazlamış oldum. Tekrar bir atladım, bir sonrakine battım ve geridekini örüyorum. Bir kere daha gösteriyorum. Bir atladım, bir sonrakine battım, ördüm, trabzan yapıyorum. Geridekini de trabzan olarak örüyorum. Bakın bu şekilde gayet güzel, kolay bir modelimiz. Bu şekilde bu sırayı şuraya kadar ilerletelim. Bakın son kısma geldim. Çaprazlıktan sonra iki tane trabzanımı yaptım. Şimdi diğer kısma devam ediyorum. Bir üst sıraya geçeceğim şimdi. Bir zincir çekiyorum. Şunu aşağıda yürüteceğim şimdi. bir, iki, üç zincir çektim toplamda. Şimdi şu zaten kenardaki trabzanımın. Dolayısıyla bir sonrakine trabzan yaptım. Şimdi tekrar çaprazlamalarıma devam ediyorum. Bir atladım, bir sonrakine trabzan yapıyorum. Sonra bir geridekine tekrar trabzan yapıyorum. Bir atladım, bir sonrakine trabzan yapıyorum. Bir geridekine tekrar trabzan yapıyorum. Bu şekilde yine devam ediyorum. Yani ön ve arka sıra bu şekilde devam edecek. Yani çaprazlanan yerler yine çaprazlanmış olacak. Dolayısıyla şöyle sadece renk değişecek. Başka hiçbir şey olmayacak. Bakın şöyle şunu ben şimdi arkada gizleyeceğim bu kısmı.
Şöyle ilmeklerimizi bu şekilde çapraz yapa yapa sıra sonuna kadar gelelim. Tekrar pembe ile bir daha göstereceğim. Ondan sonra zaten kaldığımız yerden örmeye devam edeceğiz. Bakın son kısma geldim. İki tane trabzanımı yaptım. Şimdi hemen pembe ipime geçiyorum. Trabzanımı yaptıktan sonra hemen, yani bu şu çekme aşamasında da yapabilirsiniz onu. İpimi çekiyorum. Bu arada şunu söyleyeyim. Şuradaki ben ipleri gizleyeceğim. Biraz yürütüp gizleyeceğim. Hani sürekli aynı hizada olmadığı için aynı hizada hani yapmayacağız bunları, yukarı taşımayacağız. Dolayısıyla ben bunu hep kesip gizlemeyi e, düşünüyorum. Siz de o şekilde yaparsınız. Veya başka bir yöntem e, kullanmak isterseniz tabii ki kullanabilirsiniz. Bakın bu bunun trabzanı. Şöyle. Bu bunun trabzanını netleyemedim. Şimdi bir sonrakine hemen trabzan yapıyorum. Bu benim kenarda hep iki iki giden e, kısmım. Hemen şunu düzelteyim. Arada şu ipleri de biraz yürütüyorum. Şimdi tekrar bir atlıyorum, bir sonrakine trabzan yapacağım. Sonra bir geridekine trabzan yapıyorum. Bir atlıyorum, bir sonrakine trabzan yapıyorum. Bir geridekine tekrar trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Yani burada önde ve arkada hiç fark etmiyor. Modelimiz hep bu şekilde ilerleyecek. Bir atlıyorum, bir sonrakine trabzan yapıyorum. Sonra geride kalan ilmeğimi trabzan yapıyorum. Son kez göstereceğim. Bir atladım, bir sonrakine trabzan yaptım. Bir geride boş bıraktığımızda tekrar trabzan yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde böyle çaprazlanmış ilmeklerimiz olacak. E, dolayısıyla böyle renkli renkli hem kalan iplerimizi değerlendirmiş olacağız. E, hem de bu şekilde rengarenk bir beremiz olmuş olacak. Şimdi bunu şöyle tutayım, bu düz kısmı. Zaten biz bunu ördükçe diğer bereleri yani izle, izlediyseniz eğer biliyorsunuzdur. Biz bunu ördükçe zaten düzelecek bu kısım. Hani orada tereddüt yaşamayın. Eğer artırma yapmadıysanız aralarda yanlışlıkla bu düzelecektir. Onda sıkıntı yok. Ee, küçülmez. Yani illaki düzelir. Biraz artabilir. Onda yani modelle alakalı olabilir tabii ki. Ama dediğim gibi özellikle artırma yapmıyorsanız bu kısım düzelecektir. Şimdi ben bunu belli sırada renk değiştirerek bu şekilde ilerleyeceğim. Dediğim gibi şuradaki ipleri biraz yürütüp ben bunları keseceğim. Aralarda tekrar yürütüp aralarda düğüm atıp iç kısımda e, hani bırakacağım o kısmı. Dolayısıyla her sırada mutlaka ipimizi değiştiriyorum ve keseceğim. Aralarda yürütüp gizleyeceğim. Buna dikkat edin. Siz tek yani iple de öyle örebilirsiniz. Tabii ki o da olabilir. Ben bu şekilde tercih edeceğim. Her sırada renk değiştirmeyi düşünüyorum ama hangi ipten ne kadar kullanırım ya da İşte kaç sırada mesela iki sıra sarı, belki sonra pembeye mi geçerim? Onu bilmiyorum. Artık ipimin <laughs> yettiği ölçüde onlara devam edeceğim. Sadece şu kenarda, yani şu kenarda ve şu kenarda iki tane trabzanımızı normal örüyoruz. Diğerlerini hep çaprazlayarak örüyoruz. Buna dikkat ederseniz e, zaten beremiz gayet kolay bir model. Bu şekilde öreceğim. Ben bu şekilde öreyim. Önceki bere e, videolarımda da görmüşsünüzdür. Model olarak hani yaklaşık aynı e, seviyede örüyorum zaten. E, dolayısıyla ben belli bir miktar öreceğim öncekilerden de yola çıkarak. Sonra size kaç sıra ördüğümü göstereceğim ve bağcık kısmına geçeceğiz. Beremi biraz ördüm. Şimdi bağcık kısmına geldim. Ee, burada size göstermek istiyorum. Yine öncekilerle e, aynı mantıkla yapacağım. Burada hemen size kaç sırada bir e, ne yapmışım onu göstermek istiyorum. Şunu hemen uzatayım, ilmeğim kaçmasın. Bakın şimdi ipim az olduğu için, özellikle pembe ipim az olduğu için hani yetmez düşüncesiyle hani her işte mavi sarı pembe mavi sarı pembe bu şekilde yapmadım. Mavi sarı yaptıktan sonra pembe yaptım. Sonra iki sıra mavi sarı yaptım. Sonra pembe yaptım. Dolayısıyla hani pembem de tam yetti yani. Çok azıcık arttı. Onu da zaten bir sıra gidilmezdi. Dolayısıyla böyle bir şey yapmak istedim. Hem arada böyle bir renk olmuş oldu. Ben çok beğendim. Yani bu üç rengin gerçekten çok hoşuma gitti benim. E, şişte de olur tabii ki, çok hoş olur. Şimdi burada en son mavi sarı mavi sarı yaptım. Şimdi mavi ile kenarını döneceğim. Hem burayı yapacağım hem bağcığını yapacağım. Dolayısıyla sarı bittikten sonra ipimi buraya bağladım. kırk tane zincirimi çektim. Zaten ipim de şu kadarcık kaldı. İnşallah yetecektir. Şöyle yapayım hemen. Yine buraya yarım trabzan yapacağım. Şöyle yarım trabzan yapacağım. Başına doladım. İki tane atlıyorum. Üçüncüsüne batıp hepsini bir çekiyorum. Başına doladım. Diğerine battım. Hepsini bir çektim. Başına doladım. Yuvaya batıyorum. Hepsini bir çekiyorum. Bir daha göstereyim. Başına doladım. Yuvaya battım. Hepsini bir çektim. Bu şekilde şuraya gelene kadar bütün, e, zincirlerimize yarım trabzan yapalım. Bakın şurayı yaptım. Şuraya geldim. Şurada iki tane trabzanım vardı normal olan. Onları hemen direkt trabzan yaptım. Hiç çaprazlama yapmadım. Sonrakine normal çaprazlamayla devam ediyorum. Çünkü modelim bu şekilde devam ettiği için ben de bu şekilde yaparsam daha düzgün duracaktır. Modelin devamı olacak sonuçta. Bakın şöyle çaprazlamalarıma devam ediyorum. Bu artık benim son sıram.
Bakın zaten belliler, yani ayrık ayrık duruyorlar. Bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum, trabzan yaptım. Sonra geridekine batıp trabzan yapıyorum. Dolayısıyla şöyle çaprazlamış oldum. Ben bunu, bu çaprazlamayı bu şekilde diğer tarafa kadar götüreceğim. Sonra kırk zincir tekrar çekeceğim. Her yuvaya da, yani iki tane atlayıp her yuvaya da yarım trabzan yaparak buraya geleceğim. En son şu mavi yere tutunacağım ve orada artık berem, e, bitmiş olacak. Ben dediğim şekilde yapayım. Ondan sonra bitmiş haliyle bir gözükelim. Bakın beremi bitirdim. Artık, e, kullanıma hazır hale geldi. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Çok şirin oldu. Şimdi ben burada maviyle başladığım için maviyle bitirmeyi tercih ettim. Ama tabii siz başka renkle de yapabilirsiniz. Ve bu şekilde güzel bir bere olmuş oldu. Hem modeli çok kolay hem de kalan iplerinizi böyle her sırada renk renk yapıp da değerlendirebilirsiniz. Çok güzel. Yani şuralarda da renk renk yapabilirsiniz. Ama bence buranın tek renk olup buranın böyle rengarenk olması benim daha çok hoşuma gitti açıkçası. Ve bu şekilde değerlendirmeyi düşündüm. Ve gerçekten de çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İnşallah sizler de örersiniz. Örer, ördüğünüz zaman lütfen beni etiketlemeyi unutmayın. Instagram adresiniz varsa eğer. E, e, diyelim etiketlemeyi bilmiyorsanız da D M'den bana mesaj atabilirsiniz. E, oradan ben yine yaptıklarınızı görürüm. E, ve ben de hikayemde sizlere yer veririm. Benim bugünlük bahsedeceklerim bunlardı. Gayet güzel bir e, lora beresi örmüş olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir benim gibi. Eğer beğendiyseniz videomu lütfen beğen butonuna tıklayın. Yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Güzel yorumlarınızı, varsa eleştirilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız tabii ki sevineceğim. Şöyle göstereyim bir kere daha. Ondan sonra da evet. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.